Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla daha tekrardan sizlerle birlikteyiz. Bugünkü videomuzda gene bebek bakıcılığına kaldığımız yerden devam edeceğiz ve bu seferki bakacağımız bebek arkadaşlar gerçekten çok korkunç. Şuna bir baksanıza. Pick up the baby diyor. Anam aldım ben bunu. Aa, bırakıyorum. Dur bakayım. Ee, şimdi buna ne yapmamız lazım? Get the bottle fridge diyor arkadaşlar. Buna bir şeyler mi vereceğiz anlamadım. Şöyle bir eve de bir bakalım birazcık. Eğer daha çok devamlı gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın. Aa, bu ne? Bir dakika, bir şeyler gösteriyordu sanki orada. Yo. Canım, şşt lan. Bana bak. Seni böyle fırlatayım mı? Hı? <laughs> Ağladı. Tamam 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 tamam. Aa, üzüldü lan. Vallahi korkunç gözükse de çok üzüldü. Ben tamam lan, atmayacağım atmayacağım, merak etme gel. Sana şimdi çok iyi bakacağım, merak etme. Oğlum bir dakika. Sen şurada bir otur bak, atmadan seni şuraya bırakıyorum. Buralarda ne var? Aa, beşik var. Ee, şimdi şuraya bakalım. Oğlum bu evde sen... Aa, kilitli burası. Burası da kilitli. Bir dakika evladım, ben geleceğim hemen. Ben geleceğim. Open door. Aha. Şimdi burada bir şey var mıdır? Aha, emzik buldum. Şimdi bunu bebeğe vereceğiz. Bebeğe vereceğiz. Tamam, biberonunu verelim arkadaşlar. Geldim oğlum. Geldim. Al bakalım. Bak mutlu oldu lan. <laughs> Ama ee, ama bunun e, altını, altını etti ya. Ama şimdi dur, altını değiştireceğim senin, merak etme. Merak etme, senin altını değiştireceğim. Senin altını nereden değiştirebiliriz bakayım. Sanırım şurası olabilir. Burası mı? Heh. Get new nappy diyor. Dur şurada beş, e, şunu ver bakayım nappy'ye. Şu bezi alalım. Bebek nereye gitti lan? Ha, korktum bir an. Oğlum sen nasıl geldin buraya? Gel bakalım. Yatma zamanı geldi. Oğlum ben, bak sen bak bana şey, kötü şeyler yapma. Ben az önce onu oraya bırakmadım. Nasıl geçti oraya ya? Allah Allah. Yat lan, yatıyor. Oo, turn light out. Tamam, ışıkları kapatacağız arkadaşlar. Işık, ışıkları kapatalım. Şu mu? Işığı da kapattım. Close the door diyor. Bak benim normal bir bebek bakıcılığı öyle değil mi? Wait the parents. Ee, tamam. Şimdi bunun e, ailesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Televizyon izleyerek oturalım ve televizyonumuzu izleyelim. Merhabalar. Uyuyakalıyorum ana. Bana bir şeyler oluyor. Ay bana bir şeyler oluyor. Uyuyacağım şimdi valla. Allah. Ben korktum lan. Ne oldu lan? Geliyorum tamam lan, geliyorum. Oğlum bağırma bağırma, ağlama ağlama, geldim. Kapı? Kapı nasıl açıldı? Lan çocuk nerede? Oğlum bak bu çocuk bu çocuk büyülü ha. Lan oğlum bak. Seni döverim ha. Seni döverim gerçekten kel. Bak kel bebek. Korkutuyorsun böyle, vallahi korkuyorum. Yat şurada adam akıllı. <laughs> Şimdi ne diyor? Işıkları gene kapat diyor. Kapattım. Kapıyı kapat diyor. Kapıyı kapatalım. Kapıyı, aa kapıyı geri açamıyorum da. Vallahi kapıyı geri açamıyorum. Bak kapıyı geri açtın. Ağzını yüzünü kırarım senin. Nereye gittin lan?
Oğlum arkadaşlar bu korkunç bebek. Büyülü bebek. Kapıyı kapatıyorum. Bak şimdi. Bak şimdi. Ha, açmadı lan. Açmadı. Aferin sana. Aferin sana. Bu çocuk mu değil mi anlamadım ki ya. Evet, gene uyuyoruz arkadaşlar. Gene ağlayacak bir. Aha, bu sefer tam uykuya daldık. Bu sefer tam uykuya daldık. Aha, ilk geceyi bitirdik. Şimdi ikinci geceye geldik. The child look isn't funny. Ee, komik görünmüyor. Dur bakayım ya. Ay. Vallahi korkmaya başladım. Vallahi korkmaya başladım. Get the, gene bottle alacağız arkadaşlar. Bebek yok. Bebek yok. Bunu e, dolaptan bir tane bottle ver bakayım bana. Ver şu bottle'ı. Anam. Ha! Işıkları yak. Kapı kilitlendi. Kapı kilitlendi. Bak bana bir şeyler. Oğlum bak senin ağzını yüzünü kırarım ha. Oğlum ya arkadaşlar bu gerçekten çok korkunç bir büyü yapıyor bana. Bana büyü yapıyor. Dur orada. Bak bana bak şunu. Düzgün bak, kafanı kırarım. Gel, gel bak. Kendi gitti arkadaşlar bak. Lan o. Oğlum nereye gitti? Bez nereye gitti? Bez nereye gitti? Bez yukarıya mı gitti? Korktum ya. Aha, kilitli oda açıldı. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Alamıyorum arkadaşlar bunu. Dur. Şunu bir alalım. Ya bebek. Ya ben bebeğe bakmak istemiyorum ki. Bunun ailesi nerede? Kendisi baksın ya. Al lan. Gel bakayım. Uyuma zamanı. Uyuma zamanı. Aa! Gördünüz mü? Gözleri gördünüz mü? Lan senin gibi bebek var ya, kafasını kırarım. Gel bakayım sen şimdi şu hop. Ha, ne oldu? Bana bana bir daha, eğer ki bana bir daha korkutursan senin kafanı kırarım. İşte fırlatırım seni öyle. Sen kötüysen ben senden de kötüyüm dostum. Al bakayım yat şuraya. Yat şuraya, kafanı kırayım. Oğlum aslında buna iyi davranmak lazım. Sonra ağzım burnumu kırmasın benim. Ben gidiyorum ya. Bu nedir ya? Habire televizyon izliyorum ben de. Gerçekten böyle bir şey olamaz. Aa, o ne? Bu neyin anahtarı? Bir dakika, yukarıda kilitli olan bir şeyin anahtarı olabilir. Burası. Aha. Bu ne lan?
Snow. A curiosity in July, following such a sweet spring.
Bu bu evde çok değişik bir şeyler oluyor.
It started when I took this job.
Bırak bırak, dinlemek istemiyorum. Dinlemek istemiyorum. Ben gidip televizyonumu izleyeceğim ya. Ben, ben gitmek istiyorum. Allah, aha burası, burayı da açar mıydı acaba anahtar? Evde değişik şeyler var. Dur uyuyalım bakalım. Benim televizyonda da bir şey oynamıyor. Ben nasıl uyuyorsam ben anlamadım ki ya. Televizyonda boş. Gerçekten boş. Aha. İkinci gün de bitti. Üçüncü gün. Üçüncü gündeyiz. Good night, sweet dreams. İyi geceler, iyi e, tatlı rüyalar diyor arkadaşlar. Sana diyor ki benim diyor rüyalarımı göstereceğim diyor. Göster bakalım bana rüyalarını. Gene mi televizyon izleyeceğim ya? Ben bu... Aha, bebek gene ağlamaya başladı. Şimdi bu kapı e, burası. Geldim, geldim. Merak etme. Evet, artık her yer açılıyor. Merhabalar.
Geldim lan, geldim. Geldim, ne var? Işıkları kapatıyorum. Bak bana öyle bakma. Oğlum çok korkunç bakıyor ya. Kapıyı da kapattık. Aha, tost yapacağım. Feed me mi? Feed me diyor. Bir dakika, bebeğe ne oldu lan? Bebeğe bir şey mi oldu? Aha, kapısı gitti. Kapısı gitti. Bir dakika. Buradan içeriye girelim. Ana, buzdolabında gizli şeyler çıktı. Kesin beni buraya kapatacak. Evet, belliydi. Allah'ım. Aha. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ya Allah Allah, sus ya. Sus. Bir de altına yapıyor utanmadan. Çok değişik şeyler oluyor. Çok değişik şeyler oluyor. Eee bez. Bez bir yere gitme bak. Ah! Ananı avradını. Oh! Bu ne böyle? Kafası dönüyor. Aa, kaç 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 kaç. Yukarı kata git. Yukarı kata git. Neresi? Burası mı? Kapı yok. Bu ne? Aa, talisman bu. Gel lan buraya. Gel buraya, neredesin? Neredesin lan? Buradaydı galiba. Şunu ver bana. Bırakma bunu. Bunu bırakma. Bunu bırakma. Onu bırakma. Onu bırakma. Ne olur onu bırakma. Ver bakayım. Şş, senin kafanı kırarım ha. Şeytan bebek. İçine şeytan girmiş bunun. Bunu böyle şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Altıma yaptım korkudan. Çık git lan. Ah. Ah, bebeği bırak. Aa, öldürdü beni. Kesin öldürdü beni arkadaşlar. Aa, yo, öldürmedi. Kendisi gitti. Talisman. There use children diyor. Seattle baby diyor. Ben gitmek istemiyorum oraya. Ne olur gitmeyeyim. Good night dedi. Bize arkadaşlar rüyalarını gösterdi. Uyu, uyu, iyi uykular, iyi, iyi geceler sana da canım. Oyun bitti lan. Oğlum oyun gerçekten bitti arkadaşlar. Ben böyle bir şey yap hayatımda görmedim. Altıma yaptım resmen ya. Vallahi altıma yaptım. Bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. İnşallah beğenmişsinizdir yani. Eğer de çok beğenmek istiyorsanız like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Hatta şöyle bir tekrar başlayayım bakayım. Aynı bebekten mi yoksa Ay, aynı bebekten devam ediyoruz arkadaşlar. Neyse ben bu bebekten... <laughs> Beni alın, beni alın. <laughs> Görüşürüz.